Anca milletvekili maaşı alırsak bizler de geçinebiliriz. Eşit.
Turşuyu da etkiledi.
5 bin lira olsa rahat geçiniriz. Herkes 50 bin lira, 100 bin lira, 100 bin lira olsa daha çok güzel ister insan. İnsanın yani gelişmenin önünü başka türlü kesemez.
Zam istemiyor. Her şey yerinde dursa yeterli.
Maaşlar iyi olsa Türkiye'ye taşınmak çok isteriz.
Bu milletin vekilleri 600-700 maaş alıyor vekilleri. Asılları da hırgatlık yapıyor. Bu ne insani ne vicdani.
Sayın seyirciler, her zaman olduğu gibi bugün yine Bafra sokaklarına çıktık ve vatandaşımıza soruyoruz. Bir aylık geliriniz ne kadar olsa rahat geçinebilirdiniz? Daha da önemlisi, bu bir aylık gelirinizle önümüzdeki yıl aynı şekilde geçinebilir misiniz? Kısacası mevzu alım gücü mü, maaşlar mı?
Aylık ne kadar gelirimiz olsa 40 milyar.
40 milyarla rahat geçinebilir.
Rahat olmasa da idare ederdik.
Peki 2024'te rahat geçinir misiniz?
Geçinemeyiz. Her gün zam olduğu için.
Yani 50-60 bin olması lazım herhalde. Şöyle insanların rahat yaşaması için.
Peki hangi ülkeden geliyorsunuz?
Rusya'dan. Sosyal ihtiyaçlarını görebiliyorlar. Kendi temel ihtiyaçlarının dışında.
Hatta maaşlar iyi olsa Türkiye'ye taşınmak çok isteriz. Türkiye'yi çünkü çok sevdik.
Yaşamak için güzel tabii ülke Türkiye.
Evet, çok güzel.
Ama çalışmak için biraz zor. <laughs> Evet, şartlar zor.
Evet.
Hiç ne bileyim, bir emeklinin maaşı 30-40 lira olmayınca geçinemeyiz. Hayat. Evet, evet, çok zor canım benim. Çok hayat pahalı. Allah yardımcımız olsun kızım. Hele de emeklilere ya. Seçiyoruz, getiriyoruz başımıza. Ondan sonra da ne bileyim ya. En az 20 milyar olacak şey, 20 TL, 20 TL emeklinin kızım ya. O 7,5'una ne alınır ya? Ev kirası var ya, kötü girilmeyecek daire lafidesi 15, en normal 20. Burada da çok aldı başını gidiyor. Bafra da çok pahalandı kızım ya. Ev kiraları da o bir emekli kira mı verecek, yiyecek mi? Kış geldi, konserve, salça, turşu. Onunla hep parayı. <laughs> Turşuyu da etkiledi. Aynen kızım ya. 5 TL artık, ne bileyim öldü ya 5 TL'ler de artık. Bir de kızım bize Ekim'de 5 TL vereceklermiş. O bu kışımıza yeter herhalde. 5 TL'yi harca harca. 5 TL verecekler. Ona seviniyoruz şimdi emekliler. Tabii.
Şu anda sadece karnını doyurmak bile geçinmek olarak gözüküyor. Aslında en az bu şu anda Türkiye şartlarında en az bir insanın yaşam standartları 50'nin altında olmaması gerekiyor bence. En az 50 bin lira olması gerekiyor. En azından bir kendine ait bir zamanı olsun, bir sosyal yaşantısı olsun, bir tatil olsun, bir şey olsun eşiyle beraber. Aksi takdirde karın tokluğu işte yaşamak olarak gözüküyor.
Yani ekonomik şartlar da ortada zaten. Mesela ben 2017'de emekli oldum. 1,5 milyar maaşla bağlamıştım. O zaman şimdiki şeyden çok daha değerliydi yani o günkü imkanlar. Ama şimdi 7,5 milyar neye yeter diye düşünüyorsanız işte faturalara yetiyor. Bir de sigara içiyorsak sigaramıza yetiyor. O kadar yani, o kadar ancak. Mevsim meyvesi dahi, sebzesi dahi 40 liranın altında yok yani. Onu artık yönetenlerin onu düşünmesi lazım veya ona göre bir önlem alması lazım. Sadece bize zam yapmayla da bir şeyin önüne geçemiyoruz. Çünkü yapılan zamlar daha yapılmadan geri alınıyor. Veya birkaç senedir yapılan sistemde asgari ücret, emekli maaşı konuşulmaya başladığı anda tüm ürünlere sırayla zam yapılıyor. Yani cebimize girmeden çıkmış oluyor. Fazlasıyla çıkmış oluyor.
Ya hani şu an bir aile olarak bir kurumumuz falan yok. Tek başımıza hani nasıl desem üniversite bitti zaten. Hani mezun olduk. Uğraştığımız şeyler var. Ha tek başıma yaşasam hani sigarası alkol olanı farklıdır da benim ikisi de olmadığı için mesela. Ha ben şu anki asgari ücretle tek başıma geçinebilirim hani. Ama ailem falan olur. Hani zor geçiniriz sonuçta. Evi var bunun. Hani kirası falan var. Bu yüzden zor geçinir.
Daha fazla olsa geçiniyor az. Az az da emekli değilim, bir şey değilim. Ha, 20 bin, 10 lira ne dokuyor şimdi?
50-60. Yani şimdi asgari ücrete zam geldi mi her şeye zam geliyor. Önceden böyle bir şey yoktu. Şimdi asgari ücrete 1 milyar zam geliyor. Herkes dükkan sahipleri, ev sahipleri mesela alışveriş yapacağın yerlerde her tarafta zam geliyor. Ne oluyor bu sefer? Sen aldığın para direktmen eriyor. Bu sefer de rahat geçinemiyor insanlar.
Aynı yani 50-60 şu anki şartlara göre öyle. Ben burada oturmuyorum zaten. Bursa'da oturuyorum da oraya da aynı yani. Yani asgari ücrete %25 zam gelse bütün ürünlere %50 zam geliyor. Kiralar da aynı. Şu an çok zor yani. Seneye ne olacağımız belli değil. Maaştan önce zaten her şeye zam geliyor. Yakıt olsun, sigara olsun, ekmek olsun. Her şey zamlı şu an.
Çok da rahat geç 20-25 bine anca geçinirsin.
Peki aynı maaşla önümüzdeki sene rahat geçinebilir misin?
Sanmıyorum.
Bunun sebebi ne sence?
Çünkü ekonomik kriz mi desem ne desem bilemedim. Sürekli her şeye zam geliyor aynen. O yüzden
O zaman maaş artımının hiçbir anlamı yok değil mi?
evet. Tabii ki de yok. Çünkü maaş arttıkça zaten her şeye zam geliyor.
En azından 30 milyar olması lazım.
Peki 30 bin lirayla 2024'te yani önümüzdeki sene rahat geçinebilir misin?
Biraz zor. Zaman geçtikçe zor.
Fiyatlar mı değişiyor?
Yani.
5 lira.
5 bin lira.
Yani.
5 bin lira olsa rahat geçiniriz. Çünkü herkesin şeyine bakmayız da <laughs> yani. Herkes 50 bin lira, 100 bin lira, 100 bin lira olsa daha çok güzel ister insan. İnsanın yani gelişmenin önünü başka türlü kesemezsin. Yani insanlar hep isterler. Ama ne kadarla kanaat geçinip geçiremedikleri kendi kültürel yetişmeleriyle alakalı, tamam mı? Onun için herkese göre değişir o. Mesele enflasyonla alakalı işte. Sen fiyatlar artıyorsa insanlar, vatandaşlar şeyinin de maaşının artmasını aynı oranda isteyecektir. Hatta daha fazla oranda isteyecektir. Çünkü neye artıyorsa elinde ekmek artıyorsa, ekmek ne kadar arttıysa onun da aynı şekilde maaşının artmasını isteyecektir. Ha, ne olacak o da? O zaman çatışma doğacak. Ama hükümet aynı oranda gelire sahip olabilecek mi? Aynı oranda birden vergi toplayabilir. O bir süreç. Yani diyelim hükümet geliri diyelim bir sene sonraki bütçesini oluştururken o gider kalemleri oluşacaktır. Onu birden veremediği için çatışma doğuyor.
Şimdi o şeye bağlı ya. Nüfus ailedeki kişi sayısına bağlı. Bu genel bir soru.
Tabii genel.
Ya buna göre iki kişilik aileye diyelim 10 lira yeter ama 3 kişilik aileye çocuğu okuyor.
Yani sizin kendinize
Bu şey bir süreç yani. Direkt karşılamıyor. Ben 10 lira desem 2 kişiye fazla gelir ya da 15 lira desem 5 kişiye az gelir. Yani çalışmasına, kişilerin çalışmasına bağlı. Ben o kanaatteyim. Tabii şeyleri, emeklilerin herhalde onun için soruyorsun. 7,5 lira yani beklenti var zaten karşılanacak. Onun için yetmez yani bence. İki, hele çocuk okuyorsa emeklilerin gerçi o durumda değillerdir ama yani bu Bafra şartlarına göre evin kendisi olursa 10 bin lira olması lazım ya da 11 bin lira. Ben öyle düşünüyorum. En az asgari ücret.
Çalışıyor ki yetmediği için. He. 50 bin lira da alsak aynı, 20 bin lira da alsak aynı. Ha. Ortalaması var. Ortalaması ne olursa, ha, ne kadar verirse o kadar. Zam istemiyor. Her şey yerinde dursa yeterli. Ama her şey uçuyor. Aldığı maaş da zaten belli. Onun için diyecek yok.
Çünkü yarın öbür gün mazot yılbaşına kadar 55 lira olacak. Benzin 55 lira o arada olacak. Bu şartlarda 10 bin lira ev kirası, doğalgaz, elektrik ve suyu düşündüğümüz zaman yani şu an normal bir geçim 50 bin lira olması lazım.
50 bin lira 2024'e geldiğimizde de rahat geçim sağlayacak mı?
Ya ona söz veremeyiz. Aa.
Yok söz ver, hayır dedim ben net.
Sen hayır dedin, ben söz...
Hayır, net hayır diyorum. Çünkü 2024'te 15 bin lira olmayacağın garantisi var mı ev kiralarının?
Çünkü
Bafra gibi bir yerde kiralar 10 bin lira şu şartlarda, evler 2 milyon. Yani bir emekli ne yapabilecek? Memur bile geçim sağlayamazken 2024'ü düşünmek bile istemiyorum. Anca milletvekili maaşı alırsak bizler de geçinebiliriz. Eşit olacaksak milletvekilleri aynı maaşı alırsak biz rahat yaşayabiliriz. Çocuklarımıza iyi bir gelecek sağlayabiliriz.
Geçiniriz her zaman. Şu anda geçiniyoruz çok şükür.
Emekli maaşıyla mı geçiniyorsunuz?
Yok yok. Çalışıyor eşim.
Çalışıyor.
Şu anda o maaş bize yeterli yani. Evet, çok şükür.
İnsanca yaşayabilmek için şu anda bana şahsıma soruyorsan benim 2000 liraya ihtiyacım var. İstediğime ulaşabilmem için, istediğime faydalı olabilmem için aylık 2000 liraya ihtiyacım var benim. Bindiğim arabanın deposu 2,5 milyona doluyor. Düğüne gidiyoruz ona göre. Cemiyete gidiyoruz ona göre. Çevremizdeki olanlara faydalı olabilmek için 2000 lira. Yani asgari ücret ona göre yapılmalı. Emekli maaşı. Hayır, hayır, hayır. Günlük 2000 lira.
2000 lira.
İnsanca yaşayabilmek için günlük 2000 liraya ihtiyacım var. Bak, İnsanız, sosyal varlığız. Yani orada eşimiz var, burada eşimiz var, kısmımız var, akrabamız var. Tatil ayı geziyoruz, geliyoruz. Ben Tekirdağ'da oturuyorum. Bir aydır buradayım. 4 sefer depomu fullledim. Düşünün.
10.000 lira gitti.
Eşimizin, dostumuzun düğünü var, cemiyeti var. Düşünün. Bu milletin vekilleri 600-700 maaş alıyor, vekilleri. Asılları da hırgatlık yapıyor. Bu ne insani ne vicdani. Herkes net düşünmeli, net konuşmalı. Biz de elhamdülillah Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Eğitimimizi tamamladık. Ama biz dişimizle tırnağımızla algımızı vergimizi ödeyerek geçinmeye çalışıyoruz. Ben 9200 gün prim ödeyerek emekli oldum.